Evet, devam ediyoruz. 2015 Üniversite Kış Olimpiyatları İspanya'da yapılacakmış. Bir ara Erzurum'da mı yapılmıştı? Böyle hatırlıyorum sanki. Evet, 2011'de Erzurum'da yapılmış kış olimpiyatları. Üniversite Kış Olimpiyatları Granada'da yapılacak. İspanya. Granada'da yapılacak. 2011'de Erzurum'da yapıldı. Bu da yan bilgi. Olimpiyatlar 2 yılda bir düzenleniyor ve tek yıllarda düzenleniyor. 2011, 13, 15, 17 gibi gidiyor. 17 zannedersem hala belli değil. Bunu geçelim. 2015 AB Dönem Başkanlığı. 2015 AB Dönem Başkanlığı kimdeymiş? Letonya ve Lüksemburg yapacakmış. Başkanlığını Letonya ve Lüksemburg. Lüksemburg yapacak. Yapsına bakayım. Yine kısa bir bilgi aklınızda olsun diye veriyorum. Cumhurbaşkanlığı tarafından Çanakkale Zaferi'nin 100. yıl dönümü sebebiyle 100 yıllık Destan Çanakkale tanıtım filmini yayınladı. Çanakkale 100. Yıl 100. yıl sebebi ile 100 yıllık Destan Çanakkale filmi yayınlandı. Bu aklınızda olsun. İkincisi, bu zaferin kutlanma yılında Daha doğrusu bu filmde diyelim. Bu filmde Cumhurbaşkanı bir şiir okumuş. Cumhurbaşkanı dua şiirini okudu. Yazarı Arif Nihat Asya. Arif Nihat Asya. Ayrıca bildiğim kadarıyla bu şiir önceleri ilkokul kitaplarının ilk sayfalarında olması gerekiyordu. Atatürk'ün gençliğe hitabesi bu şiir bildiğim kadarıyla ve onu da kaldırdılar kitaplardan. Kaldırma tarihine bir bakalım. Bu da bir yan bilgi olarak kalabilir. Evet arkadaşlar, yanlış bilgi vermeyelim. Kitaplarda bulunan şiir dua şiiri değil, bayrak şiiriydi. Onu da yazayım alta. Okul kitaplarında diyelim. Okul kitaplarındaki bayrak şiiri 2011 yılında çıkarıldı. Kitaplardan çıkarıldı. Bu da bir ayrı bilgi olarak kalsın. Bu şiir de Arif Nihat Asya'ya ait bir şiirdi. Bazı mısralardan dolayı yanlış anlaşılmaya sebebiyet vermemek için çıkarıldı.